Herkese iyi günler diliyorum. Petkm hisse analizi ile e, karşınızdayız. Uzunca bir süredir e, video kanalımıza e, video ayarlayıp çekememiştik. Bugün Petkim hissesinde yukarı yönlü hareketlerin devamı ile birlikte bir e, video hazırlayalım istedik. Hemen e, Petkim hissesine şöyle genel görüntü itibariyle baktığımızda günlük periyotta arkadaşlar yükselen e, trend desteği üzerinde verdiği tepkiyle birlikte bu bölgeden yukarı yönlü güçlü bir kalkış izledik. E, teknik açıdan bu üçgenin e, genişliği kadar yukarı yönlü e, potansiyelini devam ettirme ihtimali olan hisse fiyatlamasında e, an, an, itibar, e, an itibariyle bugün e, on dört yirmi dörtlü seviyelerde hisse fiyatlamasının fiyatına devam ediyor. E, teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini koruyan hissede e, üst bölümde gördüğünüz gibi üçgenin e, yüksekliğini bize ifade etmeye çalışan e, çizgimiz var. E, bu noktada hissenin de fiyatlama olarak baktığımızda yaklaşık olarak e, yukarı yönlü hareketinin devamında gösterebileceği fiyat noktası e, klasik olarak şöyle baktığımızda on yedi yirmili fiyatlara kadar gitme ihtimali, hatta şöyle bakalım, e, biraz netlemek istiyorum. Şöyle pardon, on altı seksen üçlü fiyatlara kadar gitme ihtimalini görebiliyoruz. Bakalım bu bölgeyi devam ettirip e, hedefine ulaşabilecek mi? Teknik açıdan tabii ki böyle yukarı yönlü güçlü trendlerde e, biraz yataya takılıp hafif geri gelmeler mümkün olabiliyor. E, teknik açıdan baktığımızda hisse fiyatlamasının beş günlük ortalamasının on üç elli dörtte e, olduğunu görüyoruz. Şöyle ekranı biraz büyütüp e, göstermeye çalışacağım. Hacimlerin yukarı doğru kuvvetlenirken bugün bize bir doji mum oluşturduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bölgede hisse fiyatlamasının artık e, teknik açıdan e, bir beş günlük ortalamanın altında yapacağı kapanışla birlikte E M A yirmi bir düzeltmesi gelme ihtimalini e, sıkça zaten Twitter hesaplarımızdan paylaşıyoruz. E, bu noktayı özellikle vurgulamak istedim. E, trendi takip ederken beş günlük ortalamanın veya daha e, geniş bant isteyenlere sekiz dokuz günlük ortalamaları takip etmeleri önemli olur. E, bu bölgede yakın destek seviyesi olarak bu ortalamalar kullanılabilir. E, bu bölgede yukarı yönlü dediğimiz gibi hareketin devamında üst bölgedeki direnç bölgesine doğru gidebileceğini ifade etmiştik teknik açıdan. Yine e, full sistemle de bir değerlendirme yapalım istiyorum. Hemen E M A ortalamalarını kapatıp e, bizim klasik full sistemi açtığımızda teknik açıdan yukarı yönlü on üç yetmiş yedi desteğiyle hisse fiyatlamasının yönüne devam ettiğini görüyoruz. E, bu noktada e, on üç yetmiş yedi altında kapanışlarda hisse fiyatlamasında negatif bir e, oluşum oluşturulabilir. O da işte daha kısa periyotlarda bir filama, artık bir kulp, fincan, artık neyse bir e, formasyon bize üretebilir. Şuradaki hacimi şöyle bir kapatalım. Ekran biraz daha genişlesin sizler için. E, teknik açıdan hemen osilatörlere bir bakmak istiyorum. Bakalım osilatörler bizim e, son durum için neler diyorlar. Şöyle e, Yani teknik açıdan gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bant bölgesinde osilatörlerimiz aşırı alım bölgesine gelmiş. Hem Relative Momentum Index hem R S I teknik açıdan yukarıda güçlü trend bölgesinde. Burada aşırı alım bölgesinde artık belli bir fiyatlamadan sonra aşağı doğru düzeltme ihtimalleri de artar. Dikkat etmek lazım. Trend ve trend destek çizgileri ve yakın ortalamalarla birlikte hisse fiyatlamasının geleceği noktayı kestirmek biraz zorlanabilir insanlar. O yüzden teknik açıdan E M A ortalamaları ve Hull sistemi daha kısa periyotlarda takip ederek hisse fiyatının nerelere geri çekilebileceğini bulmak ve ona göre takip etmek sizlere ve bizlere avantaj sağlıyor. Bu noktayı kısaca belirtmek istersek E M A ortalamalarında daha önce de bahsettiğimiz gibi beş günlük ortalamanın altında eğer e, kapanışlar gelirse hisse fiyatlaması yirmi bir günlük ortalamasına klasik olarak geri çekilme eğilimi içerisinde olur. Şimdi dört saatlik periyotta hissenin durumuna baktığımızda e, zaman zaman e, hissenin beyaz ortalama olan beş günlük ortalamasının altına sarktığını dört saatlik periyotta ve E M A yirmi bire doğru geri çekildiğini görüyoruz. Teknik açıdan da bugün bir dört saatlikte E M A beş altına bir sarkma gerçekleştirdi. Ama an itibariyle tepki verip yukarı doğru bir toplama eğilimi görüyoruz. Bu bölgede de hisse fiyatlamasının teknik açıdan yeni bir şöyle üst band oluşturduğu bölgede, yani tepe oluşturduğu bölgeyi baz alıp bir onay çalışması yapma ihtimalini her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Kırdığı tepeleri onay için geri dönme ihtimaline karşı hisse fiyatlarında bu tür hareketleri yakından takip edip kısa periyotlarda hisseye eşlik edilmeli diye ifade etmiş olalım. Yine e, tekniği düzgün okumak adına baktığımızda e, hemen bu sistemi de bir açıp kontrol edelim. E, teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini Hull on dörtün altında ve ellinin üzerinde şu an için devam ettiriyor. E, kısa vadede bir on dört kırk sekiz ile hisse fiyatlaması on üç doksan iki arasına sıkışmış bir görüntüsü var. E, bu da hisse fiyatlamasını e, böyle bir e, kar alım zamanı gelmiş mi acaba diye e, şüphe uyandırıyor ama teknik açıdan Hull yüz desteğinin üzerinde kaldığı sürece trend kendi içerisinde düzeltmelerini yaparak yukarı yönlü potansiyelini korumaya çalışacaktır ve bu noktada hareket alanı tekrar e, geri çekilmelerle birlikte destek bulduğu bölgeden bir üst seviyeye, yani yapmış olduğu tepenin daha üstüne çıkarak devam etmeye çalışır. Eğer bu noktayı başaramıyorsa alt bölgeye geri çekilir ki e, bu bölgede yakın destek noktaları eğer hisse fiyatlamasını destek vermezse, kırılırsa e, bahsettiğimiz bir tepe onayı e, şu yatay bölümde hemen şöyle göstereyim. Şu zirve bölümünden gelip e, yatay bölüme bir onay için geri sarkmalar oluşabilir.
E, bu noktayı e, dikkatle takip etmekte fayda olacaktır. Teknik açıdan e, bu bölgeyi es geçmemekte fayda olduğunu düşünüyorum yine. E, hemen e, şöyle kapatalım. Daha kısa periyotta özellikle E M A ortalamalarına saatlikte bakalım ne durumda diye. E, saatlikte de arkadaşlar biliyorsunuz beş yirmi bir kesişimleri e, kısa periyotta çok önemlidir. Bu bölgedeki hareket alanları hisse fiyatlarında etkilidir. E, bir alt banda e, inme teyiti olarak ben e, görürüm. Yani bir alt banttan kastım E M A ortalamalarındaki bir alt destek bölgesi. O da şu an için mesela on dört desteğinin kırılması halinde hisse fiyatlamasında on dört, on dört yirmi kırılırsa on dört seviyesine doğru geri çekilme olabileceğini bize gösteriyor. Teknik açıdan bugün on dört seviyesini bir test ettiğini görüyoruz hisse fiyatının. E, bu bölgeyi eğer beş yirmi bir kesişimi gerçekleştirdiği takdirde e, dediğimiz gibi on üç yirmi sekiz hattına doğru bir geri çekilme alanı e, mümkün olabilir. on dört desteği bu sebepten ötürü e, önemli. Teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini koruması için e, bir üst bölümde e, az önce bahsettiğimiz gibi tepe fiyatının üstünde yeni bir e, fiyat görmemiz gerekiyor. O da yaklaşık olarak baktığımızda en yüksek gördüğü seviyeyi on dört elli beşlerde yemiş. on dört elli beş üstüne atarsa trend yukarı yönlü gücünü koruyup yukarı yönlü potansiyelini devam ettirmeye çalışacaktır. Teknik açıdan yine baktığımızda osilatörlerin aşırı alım bölgesinden saatlikte aşağı doğru düştüğünü, R S I'nin elli hattına doğru sarkmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu da hisse fiyatlamasında bir düzeltme eğilimin baskın olma ihtimalini arttırıyor. Aynı şekilde momentum indeksi de aşırı satım bölgesinden aşağı doğru döndüğünü görüyoruz. E, bu da hisse fiyatlaması için e, hani çok negatif demesek de de e, saatlik periyotta olduğu için bir düzeltme eğilimi olarak e, dikkate alınmalı şeklinde ifade edebiliriz. E, dediğimiz gibi geri çekilme alanlarında e, on dört seviyesi Petkim için önemli bir e, direnç seviyesi, e, destek seviyesi olarak e, şimdilik çalışmış gözüküyor. E, şu bölgede hemen şöyle hem ortalamalarını kapatıp bir e, günlük periyotta pivotları açacaktık. E, günlük grafikte daha doğrusu e, pivot değerlerini şöyle bir baktığımızda hedefsel olarak nereleri görebiliriz diye. E, pivot değerleri anlamında arkadaşlar da baktığımızda on dört on iki desteğini korumaya çalışan bir fiyatlama söz konusu. Yukarıda devamında on altı kırk beş R dört seviyemiz var ki o da yaklaşık olarak bizim e, hedef bölgemize hemen hemen denk geliyor. E, bu bölgeyi de bu şekilde bakalım atlatıp e, on dört on iki desteğiyle yukarı yönlü potansiyelini koruyup ilerleyebilecek mi ise açıkçası e, ben de merak ettim. Bakalım e, dediğimiz gibi bir e, geri çekilme alanı mı oluşturacak E M A ortalamaları ile birlikte, yoksa e, üst bölümde kalarak on dört on iki seviyesinde on altı kırk beş seviyelerine doğru gitmeye mi çalışacak hisse fiyatlaması? Bakalım bunu önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Ama klasik olarak dediğimiz gibi yakın trende olan beş günlük ortalamanın üzerindeki kapanışlarını devam ettirdiği sürece hisse fiyatlamasında pozitif bölgeyi takip etmekte yarar var diyerek videomuzu sonlandıralım. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde inşallah daha güzel periyotlarda kazançlar elde edebilirsiniz. Hemen şöyle kapatalım. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.